Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Avrupa Birliği liderlerinin katılımı ile bugün ve yarın düzenlenecek olan Avrupa Birliği Liderler Zirvesi başlayacak. Video konferans yoluyla gerçekleşecek olan zirvede, Covid-19 karşı geliştirilen aşıların Avrupa'da dağıtımı ve aşı sertifikası ile Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkiler ele alınacak. Zirve öncesi Alman Federal Meclisi'nde konuşan Almanya Başbakanı Angela Merkel, Ankara'ya sıcak mesaj göndererek, Türkiye Doğu Akdeniz'de tansiyonu düşürücü adımlar attığının sinyalini veriyor dedi. Türkiye'nin çok güvenilir bir ortak olduğunu söyleyen şansölye, Ankara'nın mülteci krizindeki rolünü övdü. Türkiye sayesinde Avrupa'ya geçişlerin durma noktasına geldiğini ve Ege'de ölümlerin azaldığını söyleyen Merkel, Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki göçmen anlaşmasının yenilenmesini desteklendiğini kaydetti. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.